Evet, Antonio ile başlayalım.
Okay.
Alkışlayın, alkışlayın arkadaşım. Tabak tutmasını da. Ay tabağı taşımasına bak.
Alabilirsin Antonio.
Sağ ol.
Evet. Dilan. Tabağını alalım.
Geliyorum şefim hemen.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Alabilirsin Dilan.
Eline sağlık. Evet. Ruşa.
Alayım mı?
Eline sağlık.
Afiyet olsun şef.
Ve son olarak Murat geliyor.
Evet. Haydi Murat. Haydi Murat. Haydi oğlum.
Allah Allah.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Notlarımı aldım.
Güzel.
Öktemciğim.
Hazırsak yorumları da alabiliriz.
Evet. Şimdi sıraya göre gideceğim. Çünkü o şekilde beynim kodladı. İlk olarak Antonio. Sevgili Antonio. Sence o tabaktaki şöyle bir şey sorayım ben. Soruyla başlamak istiyorum sana soruyla.
Hı hı.
Sen de o tabakta, sence o tabakta sorun ne?
Ee, öncelikle le fasulyeyi biraz yaktım tavada. Yanlış.
Fasulye mi diğerleri mi? Kerevizle biberleri mi?
Diyor.
Nasıl yiyor? Önüme kapkara şey geldi.
Ne?
Kereviz geldi.
Kapkara kereviz mi?
Yani, yani simsiyah yani.
O soğanla.
Ha evet. Tamam. Yani biraz overcooked oldu.
Over, bayağı bir over. Hatta burn oldu. Yani şöyle yani çok yandı yani.
E, okey.
Şimdi bir restoranta gittiğin zaman ne olur?
Doğru.
Önüne bir yanık bir şey geldiği zaman geri gönderirsin ama şöyle bir nokta var.
Geri gönderirsin, yenisini alırsın.
Tavuk ve sos çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Pişme derecesi. Buğdaylı garnitür de güzel.
Teşekkür ederim.
Ama tabii ki az evvel söylediğim gibi kereviz ve biberlerde biraz sıkıntı olduğu için
Şef, ben yemek yaparken sırasında konuşuyordum. Tabak yandı. Ben de suç.
Antonio bugün çok centilmen davrandı. Kendi yemeğini e, geciktirmek pahasına Ruşa'ya çok yardımcı oldu. Centilmen olmak güzel bir şey ama bir yandan da yemeği kontrol etmek gerekiyor.
demek ki yemek yaparken bazı şeyleri ne yapmamız lazım?
Odaklanmanız gerek.
Odaklanmamız lazım, konsantre olmamız lazım.
Hı hı.
Fokuslanmamız lazım. Çok çok önemli nokta. Ama genel olarak baktığımda genel çerçeve, res, resme çok genel bakıyorum.
Hı hı.
Ee, genel baktığımda o yanma sıkıntısı dışında pek bir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim şef.
Hani güzel çalıştın, konsantrasyonun çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Ama biraz daha e, daha iyi bir şey olsaydı ortaya daha iyi bir sonuç çıkabilirdi. O yüzden sana bugünkü puanım mor takıma bugünkü puanım yedi.
Wow! Bravo Antonio. Nereye geliyorsun? <laughs> Bravo.
Teşekkür ederim şef.
Yakmasa dokuz on alacak, helal olsun.
Eline sağlık.
Odaklasaydım onu alırdım ha.
Ya.
Evet.
Ah yanmasa.
Yanmasa daha iyi olacakmış.
Mor takım yedi.
Ben tabii takımda yeni olduğum için çok fazla karışmadım işine. Ee, Arzu'dan daha fazla müdahale beklemiştim. Bugün o da biraz pasif kaldı. Antonio tek başına iyi kotardı.
Evet Dilan.
Buyurun şefim.
Dilancım bir işe başlarken ne kadar sorun da olsa, ne kadar bir takım şeyler de olsa her şeyi bir kenara bırakmamız gerekiyor. Mesela ben, benim de bir sürü sorunum oluyor hayatta. Ee, işte derse girerken ya da farklı bir takım işler yaparken ama işe odaklandığım vakit her şeyi e, kesebiliyorum, atabiliyorum ya da dışarıda bırakabiliyorum.
Hı.
Sende o bugünkü o şeyi görmedim.
Evet.
Bir sinirlik halin devam etti. Ama zaten çözdünüz onu ama aranızda.
Çok doğru. Hı hı.
Ama o yemeğe yansıdı.
Haklısınız şefim.
Çünkü ben e, yani duygu e, meselesi. Çünkü bugünkü o yapmış olduğum yemekte kendi dünyamı yansıttım aslında.
Hı hı. Evet.
Hani size yemek yaparken anlattım ya. İşte e, tuzlusu tatlısı hepsi karışıktı.
Evet.
O yüzden e, sosta sıkıntı var.
Hı hı.
Çok hani istediğim e, aromayı alamadım. O acı tatlı sosun, o fesleğenin kokusunu alamadım maalesef.
Hı hı.
Tam kaplayamadı. Ondan sonra fasulyeler istediğim şekilde E, kıtır bir fasulye e, yoktu. Buğday da güzel ama o acılığı, tatlılığı tam alamadım. Çünkü karamelize etti. E, dikkat edersen söylemiştim ben size.
Evet, evet, aynen.
Karamelize konusunda. Sana bugünkü puanım, kırmızı takıma bugünkü puanım beş.
Ya olur mu?
Ruşa. Şimdi tabak, e, özellikle bir şeye çok dikkat ettim. Fasulye tam istediğim gibiydi.
Yani
Yani fasulye cipsi dedik. Cips dendiği zaman aklına geliyor? Kıtırlık kıtırlık geliyor. Evet. Fasulye tam çok kurumamış. Biberlerle beraber biberler pişme derecesi çok uygun ve katmış olduğun otlarla güzel bir kombine ettin. O yüzden çok başarılı. Tavuk, tavuktan önce sos her şeyle mükemmel.
Ne diyorsun?
Sos mükemmel. İçerisine fesleğeni, kıvamı, miktarı çok önemli çünkü sosun miktarı çok önemli. Etin üzerine koyduktan sonra kenara akıtması da çok önemli bir nokta. Buğday da oldukça başarılı. Yani çok böyle bir e, negatiflik gerçekten bulamadım. E, pişirme derecesi de e, gayet başarılı. O yüzden bugünkü turuncu takıma yemek yapan Ruşa'ya puanım on.
On tam puan.
Aynı tabak.
Şef, ger- gerçekten on puan mı? Tam
Evet. Tamam, çok güzel.
Tam tam alt, ne altı var ne üstü tam on.
Bravo Ruşa.
Değerli bir hocadan bunu almak.
Evet.
Vallahi akademiye tam puanla başlamak, tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ya.
Gerçekten
Sağlık.
Bana niye sarmadın?
Çok güzel yaptın. Eline sağlık. Her şeyle çok güzeldi. İnan puan kırılacak hiçbir şey yoktu. Tebrikler.
Esat Hoca kırmızı.
Ve Murat
Değerli adamları duymak çok iyi.
Ve Sevgili Murat. Muratçım, ben pişirme esnasında takım arkadaşlarına çok fazla iletişime girdin. Evet, iletişime girmek güzel bir şey ama bazen çok fazla iletişime girmek de biraz şeyi e, dozu aşabiliyorsun. Onda onu gördüm.
Siz var ya harbi koca bir boşluksunuz ya. Ben size söyleyeyim ya.
Abi boşluk diyene bak, daha tavuğu ortada yok ya.
Harbiden boşluksun sen.
Adamlar yemeği bitirdi ya.
Ne yaptı Kadir? Dilan ne yaptı? Anlat bana.
Abi sen şurayı izlemiyor musun ya?
Tamam, anlat bana, Dilan ne yaptı?
Dilan, ne yapsın abi? Ben Dilan'ı izlemiyorum bile ya. Sen şuraya bak.
Anlat.
Sen şu işini yap ya.
Ha, anlatsana bana Ya karışma işime Kadir.
Oğlum sana ne diğer yerlerden? Sen işini yap ya. Bir işi ya.
Boş yapma oradan bana.
Çok döküp saçtın.
Ne işi?
Yani tavaları şey yaparken böyle atacağım derken her taraf şey oldu. Bir kere sos hiç olmamış.
Evet şef, sos kesti.
Yani sos, yani artık kesti mi, artık ben bırak gideyim falan mı oldu? Ee, sos o sos değil yani.
Evet, sos, olmadı.
sos Gerçekten e, çok başarısız. Ee, onun dışında e, buğdayın da e, oldukça hani çok iyi değil ama kötü de değil, orta e, segmentte. Aynı şekilde fasulyelerde. Yani fasulyeler normal bildiğin haşlanmış fasulyeyi birazcık fırına koymuşsun, çıkarmışsın. O yüzden e, çok böyle şeylik alamadım. Ama tavuğun son derece başarılı. Susamlı, e, içerisindeki eriğin miktarı, pişme derecesi oldukça başarılı. O yüzden sana bugünkü puanım beş.
Fazla bile.
Oo.
Fazla bile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.